O? Şila beni yakalayamaz ki. Şila beni yakalayamaz ki.
Pepee gel buraya, yakalayacağım seni.
Çok yorulduk çok.
Evet, ben de çok yoruldum Pepee. Ben eve gidiyorum. Yarın yine görüşürüz.
Görüşürüz.
La la la. Köpeş, çok koştum. İçim yanıyor. Ne yapsam ne yesem. Buldum. Dondurma yiyeyim. Aa, bir dondurma benim için, bir dondurma köpeş için. Na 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 na. Dondurmayı çok severim. Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Au, au. Au, au, au.
Hop. İşte bitti. Of, halsizlik başladı. Boğazım da çok ağrıyor. Doktora gitmeliyim.
Au, au, au.
<laughs> Doktor Cemre, çok hastalandım. Neyin var Şila?
Oh.
Terli terli dondurma yedim. Gel bakalım, bir sırtını dinleyelim. Derin nefes al. Oh, ah, oh. Şila, üşütmüşsün sen. Bir boğazlarına da bakalım. Nerede benim aletim? Bu değil. İşte bu. Şila, ağzını aç bakalım. Senin boğazların da şişmiş. Sana bir iğne yapsam iyi olacak. Ben iğneden korkarım ama. Korkma, bir şey olmayacak. Sana bir de ilaç vermem gerekiyor. Aç bakayım ağzını. Sana bir ilaç vereceğim. Sabah akşam iç. Olur mu? Terli terli dondurma yememelisin. Dikkatli ol, tamam mı Şila? Tamam Doktor Cemre. Dikkatli olacağım.